Evet arkadaşlar, Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün tavuklarımızı, yani gurk tavuğumuzu, karabelamızı bir sürü dışına çıkartacağım. Dışarıda bakalım gezdirebilecek mi? Umarım gezdirir. Şöyle yapacağız bak, bismillah. Kapıyı açacağım. Bekleyelim hadi bakalım. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Heh. Şimdi şöyle bir durum var. Muhtemelen çıkması lazım. Yalnız şu kapıyı şöyle ha. Biraz uzaklaşalım. Bakalım tavuk dışarı çıkacak mı? Maşallah. üç tane civcivi var ya. Altı üstü üç tane civcivim var kızım. Çık dışarı. Biraz dolaş. Biraz gezdir. Hayvanlarını da bir dolaştır. Harikalar Diyarı ortamına alıştır ki yavaş yavaş sonrasında bırakacağım çünkü sizleri dışarı. Ya bizdeki en büyük sıkıntı, aha bir horoz geliyor arkadaşlar. Dayak yemek için giden bir horozumuz var şu an. Karabela onun içinden geçer. Bak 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 bak. Halen daha inmedi aşağıya arkadaşlar. Allah Allah. Karabela hiçbir şey demiyor horoza. Dikkatler üstünde izlemeye devam ediyoruz. Ve Karabela'nın şu <laughs> miço kırması, porselen Ligo'nun horozuna bir şey dememesi dikkatimi çekti. Ya uzun süredir alışmış gelgitten ya da bizim Karabela önünü göremiş. Şimdi dışarı çıkmayı düşünen Karabela'mız, yani gurk tavuğumuz, bakalım çıkacak mı? Beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Muhtemelen çıkacak. Ne kadar sürecek bilmiyorum ama sonuç olarak çıkacağına eminim. Çünkü gurk tavukları genelde ortam ortam gezmeyi çok severler. Karabela'nın şu an yaptığı tavır güvenlik açısından sergilediği bir davranış şekli. Çünkü dışarının ne kadar güvenli olduğunu, civcivleri için ne kadar iyi bir ortam olduğunu tespit etmeden dışarı çıkmayacaktır. Ayağını attığı yerlere bile dikkatlice kontrol ederek bakacaktır. Yukarıyı, aşağıyı, altı, sağı, solu her yere bakıyordur arkadaşlar ki biz de demin onu çok iyi şekilde gözlemledik. Kara, Karabela şu an civcivlerine su içiriyor arkadaşlar. Ağzıyla suyu alıp sonrasında civcivlerine veriyor. Kendisi de içiyor bu arada. Yani içmemezlik de yapmıyor.
<laughs> Karabela'nın dışarı çıkıp çıkmamasını bir süre sonra göreceğiz arkadaşlar. Şimdi biz geçelim öbür gurklarımızın yanına. Öbür gurklara da bir bakalım sizlerle birlikte. Çünkü uzun uzun süredir yatıyorlar ve iki karabelamız altında kocaman bir, bakın içeri girdiğim zaman buradaki dışkıyı görebiliyorsunuz. Çok fazla büyük dışkılar. İki tane anne tavuğumuz olacak ilerleyen günlerde inşallah. Şu an yatmaya da devam ediyorlar. Altlarında koşama yumurtaları da var. İki gurk birlikte yatırmak nasıl bir duygu diye sorarsanız ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İki annemiz olacak ve ben heyecanlanıyorum. Yüreğim sığmıyor. Heyecandan öleceğim. Beklerim inşallah güzel bir şekilde çıkım olacak. Sonra da gurkumuz iki anne birlikte civcivlerini gezdirirken biz de onları gözlemleyeceğiz ve demeye kalmadı. Karabela dışarı çıktı arkadaşlar. Üçüncü civcivi dışarı çıkmadı. Ancak Karabela'nın kendisi şu an dışarıda. Gördüğünüz gibi sürüye karıştırdı civcivlerini. Yalnız üçüncü civciv gelmedi. İki civciv buradayken üçüncü civciv içeride suluğun yanında kaldı. Belki güçsüz olabilir diye düşünüyorum. Belki bilemiyorum arkadaşlar. Artık gözlemleyip göreceğiz. Ama şu an Karabela'nın keyfi yerinde, hemen eşinme pozisyonuna. Öbür civciv de oradan depara kalktı. Şimdi Karabela'nın yanına doğru oradan bakalım atlayabilecek mi? İşte en büyük sorunumuz bu. Koskocaman yer. Hadi oğlum yaparsın sen. Hay maşallah atladı benim canımın içi. <laughs> Şimdi gurk tavuğumuzu, Karabela'mızı birazcık izleyebiliriz. Civcivleriyle neler yapıyor, nasıl toprak içinde bak eşinmek için yer hazırlıyor kendine görebilirsiniz. Karabela şu an kafayı yiyor. Bir gurk tavuğunun en sevdiği şeylerden birisi eşinmektir arkadaşlar. Uzun süredir de toprak görüp eşinmediği için şu an kendinden geçmiş bir vaziyette eşiniyor. Umarım bu eşinmesi de devam eder. Arkadan modifiyeli şahinimiz civcivlerin birine yanaştı. Ancak gurk tavuğu <laughs> her an modifiyeli şahini aşağıya indirebilir.
Maşallah. Eşinirken ki o mutluluğunu görebilirsiniz. Şu an civcivlerini bırakmış vaziyette kendi eşinme rutinine devam ediyor. Bir gurk tavuğu civcivlerine ortalama dört hafta kadar bakar arkadaşlar. beşinci haftayı gördükleri oluyor. Hint feriklerinde, Hint gurk tavuklarında ise bu durum ta yedinci sekizinci haftalara kadar da uzanabiliyor. Hint tavukları biraz daha fazla civciv bakma eğilimindeler. O yüzden dikkat ediyoruz. <laughs> Gurk tavuğu aynı zamanda civcivlerini sürekli yanına çağırırken bir yandan da kendi işini görmeye devam ediyor. Bu sırada civcivler şu an savunmasız bir şekilde dışarıda durduğu için dışarıdan gelecek birçok tehlike karşısında maalesef savunmasızlar. O yüzden gelen tehlikelere karşı gurk tavuğumuz bir an önce eşinmeyi durdurmazsa civcivlerden birini kaybedebilir. Kerata arkadan yavaş yavaş yaklaşırken gurk tavuğumuzun civcivleri tehlikeden habersiz bir şekilde annesinin etrafında dolaşıyorlar. Şu an anne tavuk maalesef ki eşinmenin verdiği o şevkle hiçbir şey umrunda değil arkadaşlar. Ama Harikalar Diyarı'nın ortamındaki horozlarımız dahil olmak üzere sevecen ve uysal oldukları için kara kerata gördüğünüz gibi olay yerinden uzaklaştı. Yani gurk tavuğunu ve civcivlerini şu an tek bıraktılar. Hiçbir tane tavuk ve horoz gurk tavuğun civcivlerine dokunmuyor. Civcivler yavaş yavaş yayılmaya başlarken civcivlerin on metreden uzaktaki nesneleri göremediğini de burada küçük bir bilgi olarak vermek istiyorum. on metre sonrasındaki nesneleri aslında görürler ancak kale almazlar. on metre içine girene kadar herhangi bir tehlikeyi algılamazlar. O yüzden arkadaşlar civciv bakarken bu kurala dikkat edelim. Diğer açıdan da civcivlerimiz ikinci haftadan sonra yavaş yavaş bırakacaktırlar anne tavuğu ve başıboş hareket etmeye devam edecektirler. Yani anneyi dinlememeye başladıkları günden itibaren özgür hareket etmeye başlayan civcivleri gözlemlemek çok kolay olacak sizin için. İkinci ve üçüncü haftada da daha çok başına buyruk hareket etmeye başlayacaklar. Anne tavuk yanına çağırdığı civcivlerinin gelmediğini fark edecektir. Civcivler de umursamaz bir biçimde meraklı yapılarıyla birlikte sürü içerisinde veya da bahçede bakıyorsanız etrafı incelemeye devam edecekler. Tabi bu meraklı yapılar onların savunmasız birer kuş haline gelmesine sebebiyet veriyor.
Bu savunmasız yapılarına bir örnek daha verebiliriz. Bir gurk tavuğu civcivlerinin çok olması sebebiyle dağılan civcivlerini toplamak için çok mücadele eder. İşte bu mücadele sonucunda bazen çok uzaklaşan civcivler, kaybolan civcivler ve yem olan civcivler çok görülmektedir. Ha bunu kümes içinde tabii ki yaşamazsınız. Ancak bahçede bakıyorsanız veya da farklı bir ortamda bakıyorsanız, yani doğada biraz daha fazla, fazla zaman geçiriyorsa gurk tavukları, bir gurk tavuğu için maksimal on beş adet civciv sayısından fazlaysa sıkıntı büyük. Arkadan gelen porselen horozumuz şu an gurk tavuğumuzu korkuttu ve gurk tavuğunun kalkmasına sebebiyet verdi. Dikkatimizi çekti. Neden bilmiyorum ama şu an civcivlerini korumak için bir alarm vermeye başladı gurk tavuğumuz. Bakalım ne olacak? Şu an porselen ligorin horozumuzda civcivlere herhangi bir şey yapmıyor arkadaşlar. Sadece gözlemlemeye devam ediyor. Civcivlere bir gözlem attı. Çok güzel, çok güzel. Dokunmuyor. Gurk tavuğunu sahiplenmiş gibi. Bu sahiplenme duygusu da hoşuma gitmedi değil. Çok iyi çocuklar. Sizleri güzel eğitmişim. Aferin size. Pıntık pıntık dolanıyorlar. Şu an kediye, köpeğe tamamen açıklar. Herhangi bir sıkıntıda hemen lap diye büyük sıkıntıda yaşayabiliriz. Burada Rahibe Fizan horozumuz yani Bay İspikçi şu an gurk tavuğunun yanına geliyor. Civcivlerden birini gördü. Bakalım ne yapacak? Geriye döndü arkadaşlar. Gurk tavuğu onu korkutmayı başardı. Arkadan kerata tekrardan geldi. Yaklaşıyorlar. Ama bakalım gurk tavuğumuzu kerata korkutabilecek mi diye düşünmüyorum. Çünkü demin korkutamamıştı. İşte korkutamayan bu keratamız geri adımlarla tekrardan uzaklaştı olay yerinden. Bizim gurk tavuğu bayağı bir eşindi. Şimdi onu aslında kümesine geri içeri etmemiz gerek. Çünkü artık vakti geldi arkadaşlar. Yeterince dışarıda durdu. Yeterince işini gördü diye düşünüyorum. Hadi birazcık daha sizler onları izleyelim. Bakın. Hadi hanımlar, haydi hanımlar. Kalk, kalk. Hanım kalk. Kalk hanım kalk. Hadi kalk, kalk. Tamam yeter kalk. Kalk hadi. Kalk hadi. Kalk. Hadi. Gir, gir, gir. İçeri gir. İçeri gir. Gir, içeri gir. İçeri, içeri. İçeri, içeri. İçeri. Heh. Tamam. Heh. Dur, dur. Ben civcivini yatıracağım.
<laughs> Böylece bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Diğer güzel videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Kimseye bulaşmayın. Bulaşırsanız bana haber verin. Dadaş'ın yanında olun, bizimle olun, mutlu olun. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Gurk tavuklarınız hakkında umarım kısa bilgiler vererek sizleri bilgilendirmiş. Aynı zamanda hayvanlarımızı göstererek de sizleri birazcık mutlu edebilmişimdir. Görüşürüz.